Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ikinci bir video ile karşınızdayım. Farklı boyama kitabımızı aldık. Şöyle göstereyim. Farklı boyama kitabımızla devam edeceğiz arkadaşlar. Farklı bir boyama yapacağız. Önceki videoda hayvan figürleri işlemiştik. Bu videoda daha farklı figürlerimiz olacak ama önce ağzımıza birazcık çerez atalım. Enerjimiz olsun. Önceki videomuzda yaptığımız gibi en başından en sonuna kadar göstereceğim sizlere. Ne şekiller var, neler boyanmış. Bu sefer hızlı hızlı geçmek yerine tane tane göstereceğim arkadaşlar. Kaplumbağamız var, havuç biber var. Fok balığımız var, burger, yıldız, bu kurbağa galiba. Saat, çalar saat, ayıcıklı kız, Yunus, biber, bıyıklı bir biberimiz, balığımız, ıstakoz, yılan. Yani say say bitmez, o yüzden böyle geçeceğim. Tane tane geçeceğim arkadaşlar. <laughs> Kurbağa prensimiz. Köpek. İlk videomuzda köpek boyamıştık hatırlarsanız.
Ve evet, benim boyayacağım şekil bu arkadaşlar. Uzay mekiği. Özellikle dikkatimi çekti. O yüzden ben de şey yapmak istedim. Özellikle bunu boyamak istedim. Şöyle elimi koyacağım. Size göstermeye devam edeceğim şekillerimi. Karınca, tekrar köpek, papağan, uğur böceği. Böyle numaralı şekiller de var. Normalde numaralı şekiller benim ilgimi çekiyor. Ama şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Pardon arkadaşlar. Çok da fazla şekil varmış açıkçası. Ve bu var. Daha önce karşılaşmadığımız bir şekil. Karateci. Tekvandocu da olabilir. Nasıl yorumlarsınız? Ördek. Kanguru. Kanguru da bayağıdır çıkmadı karşımıza. Helikopter. Zürafa arkadaşımız. Teleskopla bakan arkadaşımız, kardeşimiz. Vallahi sayfaları çevir çevir de bitmiyor ha. Ben 2 dakikada gösteririz biter diye düşünüyordum içimden. Vallahi çevir çevir bitmiyor. Anime. Ve bu ayı mı köpek mi? Bitti bitecek derken bitti. Aa, sonunda uzaylımız var. Çok tatlı ya. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Vallahi bunu da boyayasım geldi ha. Çok güzel abi. Bunu mu boyayalım yoksa bunu mu boyayalım? Bence bunu boyayalım. Sonraki videomuzda bunu boyarız. Bu güzel ya, sona kalsın.
Ama öncelikle burada bitirelim videomuzu arkadaşlar. Boyama işlemine geçmeden önce içindeki şekillerimizi tanıtmış olduk.